Ders beş Metin Araçları. Bugünkü dersimizde metin araçlarının özelliklerine bakalım. Yine aynı şekilde proje dosyamızı açalım. Daha önce efekt ve müzik eklediğimiz proje dosyamıza şimdi metin ekleyelim. Yine ekle grubundan başlık ekle butonunu tıklayalım. Başlığımızı yazalım. Yazı tipi ve boyutunu buradan seçiyorum. Mesela yazı tipimiz Georgia, büyüklüğü otuz altı olsun. Şekli kalın, yana yatık ve rengini de seçelim. Yeşil olsun. Saydamlık ayarını yapalım. Yazımız silik mi olsun, net mi? Bunu seçelim. Buradan paragraf ayarlarına geçelim. Sola hizala, ortala, sağ hizala seçenekleri var. Ben sayfamı ortalıyorum. Ayarlama yapabiliriz. Yazımızı şu şekilde tutup ekranımızın istediğimiz yerine taşıyabiliriz. Genişletebiliriz, daraltabiliriz. Filmimin başlangıç zamanını ve fotoğrafların ekranda görünme sürelerini buradan ayarlıyorum. Yazılarıma efekt de uygulamak istiyorum. Efektler sekmesine geldiğimde diğer metin efekti seç okunu tıklayıp tüm seçenekleri görme şansını elde ediyorum. Üzerinde tek tek duralım ve yazımızın akış şekillerini izleyelim. Aşağı salınım, yakınlaştırma küçük veya yakınlaştırma büyük, sinematik patlama gibi seçenekler. Beğendiğim herhangi birini seçiyorum ve üzerine tıklıyorum. Bu efektlerin tümü de filmime eklendi. İyi dersler.